Fatih Sultan Mehmet, 1453'te İstanbul'u fethederek tarihin akışını değiştiren efsanevi bir liderdir. Bu videoda genç yaşta tahta geçen Mehmet'in stratejik dehasını ve fetihteki cesaretini keşfedeceğiz. Fetihleri Anadolu ve Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi ve en meşhuru mükafatı bol Konstantinopolis şehrini fethederek onu büyüyen imparatorluğunun idari ve kültürel merkeziyle payitahtı haline getirerek zafer kazanmasıydı. Zaferleri Bizans İmparatorluğu'nun nihayetini işaret edecek ve Doğu Akdeniz'de yeni bir Osmanlı hakimiyeti devrini başlatacaktı. Erken hayatı ve ailevi kökenleri 30 Mart 1432'de doğan Mehmet, Sultan II. Murad'ın 1421-1451 ve Murad'ın hareminden Balkan kökenli bir cariye olan Hüma Hatun'un üçüncü oğluydu. Dedesi Emon Mehmet'tir, 1413-1421 ve soyunu Osmanlı Hanedanlığı'nın banisi Osman'a 1280-1323 kadar takip etmiştir. Mehmet'in adı İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in 570-632 isminden türetilmiştir ve diğer İslam kültürlerinin adlandırma ananelerinin aksine Türk ananesinde Muhammed adı umumiyetle peygamberin kendisine ayrılmıştır. Mehmed, çocukluğunun ilk senelerini Edirne'de, Karadeniz'in Amasya şehrine taşınana kadar geçirdi ve 5 yaşında olmasına rağmen vefatından sonra 1437'de Sancakbeyi olarak kardeşi Ahmet'in yerini aldı. Mehmet'in şehzadelik, padişahın oğlu olma statüsü ona bölgenin en iyi alimlerinin yanında çalışma fırsatı verdi. Yıllar boyunca birçok hocası oldu. Onlar Mehmet'e ilahiyat, tarih, ecnebi diller ve diğer pek çok mevzuyu öğretti. Bilhassa Osmanlı Hanedanı'na ayrılan bu şahsi hocalar lalalar olarak anılırdı ve onlar Osmanlı şehzadelerini idarenin inceliklerine hazırlamada mühim bir rol oynadı. Mehmet'in muhtelif İslami yazıları okumasının bir padişah olarak ihtirasları üzerinde önemli bir tesiri olacaktır. Konstantinopolis'i fethetme arzusu Arap yazarlar El-Kindi, İbn Haldun'un yazılarından ilham aldı ve bir Müslüman ordusunun şehri fethedeceğini bildiren Hazreti Muhammed'e atfedilen bir hadis veya tabir tarafından daha da geliştirildi. Tahta çıkış Mehmet'in pederi, II. Murad'ın saltanatı başlangıcından itibaren hem dahili hem de harici çatışmalarla hercümerc olmuştu.
Saltanatının başlangıcında Murad, Bizans İmparatorluğu'nun Doğu Roma İmparatorluğu ve diğer Balkan Hristiyan devletlerinin desteğiyle Osmanlı topraklarının Avrupa kısmında bir ayaklanmaya liderlik eden kardeşlerinden birine karşı bir veraset muharebesinde savaştı. İsyanı bastırdıktan sonra doğuda Karamanoğulları gibi Türk devletlerine, batıda ise Venedik, Macar ve Haçlılar gibi çeşitli Avrupa kuvvetlerine karşı muharebeler yaptı. Bu uzun süreli mücadeleler en sevdiği oğlu Alaeddin'in 1444 vefatıyla birlikte Murad'a çok tesir etti ve 1444'te Bursa'da emekli olmaya karar vererek tahtı o esnada 12 yaşında olan Mehmet'e devretti. Osmanlıların rakipleri ve muhtelif dahili hizipler, çocuk hükümdar Mehmet'in saltanatını çıkarlarını ilerletmek için bir fırsat olarak telakki etti. 1444'te Papa 4. Eugene, 1431-1447, Murat'la daha önceki bir sulh anlaşmasını feshettikten sonra yeni bir Haçlı seferi için kuvvetlerini toplamaya başladı. Bu arada Güney Yunanistan'da küçük bir Bizans toprağının hükümdarı olan Mora despotları Osmanlı Teselyası'na akınlar yapmaya başladılar. Bu vakalar üst seviyedeki Osmanlı vezirlerinin yakın çevrelerinde bir krize yol açtı. Müessir Sadrazam Çandarlı Halil Paşa öldü. 1453 ve Mehmet'in kendisinden bir mektup tarafından ikna edilen Murad, tehditle mücadele etmek için tahta döndü. Polonya Kralı 3. Vladislas 1434-1444'ün kuvvetleri tarafından idare edilen Haçlılar, 2. Murad'ın kuvvetleriyle 1444'te Varna Savaşı'nda karşılaştı ve bu Osmanlılar için mutlak bir zaferle nihayete erdi. Bu süre zarfında Mehmet, hocaları Zağanos Paşa D. 1462 ve Şahabuddin Şahin Paşa'nın riyasetinde çalışmalarına çekildi. 1450'de 2. Murat vefat etti ve vasiyetinde tahtı Mehmet'e bıraktı. Bundan kısa bir müddet sonra Mehmet gözünü bölgenin en büyük mükafatı olan Konstantinopolis şehrine dikti. Konstantinopolis kuşatması. Konstantinopolis'in kendisi eski ihtişamının bir kabuğuydu. Vebalar, sürekli muhasaralar ve muhitindeki toprakların kaybı sebebiyle azalan nüfus, şehri stratejik olmaktan ziyade sembolik bir hedef haline getirdi. İkinci Mehmet'in seleflerinin çoğu şehri fethetmeye çalıştı ancak muvaffak olamadı.
4. Haçlı Seferi'nden sonra kısa bir işgal bir yana, ekseriyetle Bizans İmparatoru II. Theodosius, MS 402-450 tarafından inşa edilen bir dizi sur olan Theodosius surları sebebiyle asırlar boyunca neredeyse zapt edilemedi. Muhasaradan önce II. Mehmed, birçok Avrupa devleti ve Karamanoğulları ile yaptığı sulh anlaşmalarını yeniledi. Daha sonra 1452 kışında Gelibolu'da bir donanma kurarak ve ardından Trakya'da kuvvet toplayarak şehri kuşatma hazırlıklarına başladı. 1452 baharında bugün Rumeli Hisarı olarak bilinen Pera yakınlarında Haliç boyunca yeni bir büyük kale inşa ederek Bizans payitahtı üzerindeki boğucu hakimiyetini güçlendirdi. Rumeli Hisarı, Mehmet'in Selefi Yıldırım Bayezid 1389-1402 tarafından Anadolu yakasında Boğaz'ın karşısında yaptırılan Anadolu Hisarı Kalesi'ni tamamlıyordu. Aynı sene Mehmed, meşhur Macar silah ustası Urban D. 1453 C dahil olmak üzere bir grup mümtaz mühendis ve mucit topladı ve onlara Mehmet'in seleflerinin kuşatmasından kurtaracak devasa topları inşa etme vazifesini verdi. Bu, sonunda şehri fethetmedeki nihai muvaffakiyetindeki belirleyici faktörlerden biri olacaktı. Hazırlıklar tamamlanmak üzereyken Mehmed, Bizanslılara sulh yoluyla teslim olmaları için bir ultimatom verdi. Bizans İmparatoru 11. Konstantin Palaiologos 4449-5053 bu barış teklifini reddetti ve 6 Şubat 5053'te Konstantinopolis kuşatması başladı. İmparator Konstantin yardım için harekete geçti. 1453'ün başlarında Cenevizliler ve Venedikliler Bizans donanma garnizonunu bazı harp gemileriyle destekleme sözü verdiler. Papa V. Nicholas, milyon 447, milyon 455 da yardım teklifinde bulundu. Lakin Doğu Ortodoks Bizanslıların Roma Katolik Kilisesi'nin otoritesini tanımaları ve sonunda birleşmeleri şartıyla. Bu muahede meyvelerini vermedi. Ancak çeşitli müstakil Hristiyan gönüllüler müdafaya iştirak etti. Takribi 5000, 7000 askerden oluşan Konstantinopolis garnizonu, Cenevizli General Giovanni Giustiniani'nin Öçüm 1453 uhdesinde olduğu Theodosian surlarının uzun çevresi üzerinde oldukça gergindi. İmparator Konstantin, saray kompleksinin yakınında kuvvetlerinin bir birliğine kumanda etti. Osmanlı tahtı için mücadele eden II. Mehmet'in kuzeni Şehzade Orhan'ın liderliğindeki Türk Asi kuvvetlerinin bir müfrezesi de şehrin müdafasına katıldı.
Bizanslılar, Osmanlı'nın yaklaşmakta olan taarruzuna hazırlık olarak, düşman muharebe gemilerinin duvarın savunmasız kısımlarına denizden saldırmasını engellemeye hizmet eden uzun bir zinciri Haliç'e gerdi. Mehmet, kuvvetlerinin geri kalanıyla birlikte 5 Nisan 1453'te geldi. Ordusu, usta piyade, süvari, kuşatma edevatı ve deniz kuvvetleri dahil olmak üzere yaklaşık 80 bin kişiden oluşuyordu. Osmanlı taarruzunun öncüsü heybetli Yeniçeri Ocağı idi. Yeniçeriler ailelerinden koparılan ve nihayet devşirme sistemi altında kariyer askerleri olmak üzere eğitilen Balkanlı Hristiyan çocuklarından oluşuyordu. Bizans imparatorlarına hizmet eden Vareg muhafızları gibi Yeniçeriler de her şeyden önce padişaha olan sarsılmaz bağlılıkları için seçilmiştir. Diğer kuvvetler arasında kötü şöhretli başıbozuk ve azap piyadeleri, akıncı ve at akıncıları gibi düzensiz askerler bulunurken, ordunun geri kalanı nizami piyade, sipahi süvarileri ve müttefik Sırp kuvvetlerinden oluşuyordu. 6 Nisan'da kuşatmanın başlamasından birkaç hafta sonra Giustiniani tarafından toplanan şehrin müdafileri, karşılarındaki ezici ihtimallere rağmen birçok Osmanlı hücumunu muvaffakiyetle püskürttüler. Osmanlılar toplarını surların bazı bölümlerini büyük bir tesirle yıkmak için kullandı. Lakin topların uzun bekleme süresi ekseriyetle Bizanslıların gedik parçalarını süratli bir şekilde tamir etmesine izin verdi. Osmanlılar için yeni bir strateji gerekliydi ve Mehmet, Haliç'teki Bizans deniz ablukası için ustaca bir çözüm üretti. Sultan, 22 Nisan'da deniz kuvvetlerine savaş gemilerini öküzlerle Pera'da karadan geçerek ve Haliç'in içindeki denize geri iterek Bizans zincirini atlatmasını emretti. Bu manevra muhtemelen muhasarada dönüm noktası oldu. Bizanslıların çok ihtiyaç duydukları müdafileri kara duvarından denize bakan kısma yerleştirmeleri gerekiyordu. Venediklilerin Osmanlı donanmasını engelleme teşebbüsleri püskürtüldü ve yeni gelişmeyle Mehmet, Theodosius surlarına piyade hücumunu yeniledi. Kuşatma 26 Mayıs 1453'te paşalarını son taarruz hazırlıkları için bir araya getirene kadar birkaç hafta daha devam etti. Mehmet taarruzunu 3 dalga halinde başlattı. İlki, kolayca püskürtülen ancak müdafileri yoran başıbozuk ve azap piyadeleri tarafından idare edildi. Nizami piyade tarafından yönetilen ikinci taarruz dalgası esnasında Osmanlı topları dış surların bir bölümünü yıkmayı başardı.
İkinci dalga da püskürtüldü ancak surdaki gedikten hızla yararlanan Mehmet, şehre son hücumun öncülüğünü yapmak için Yeniçerilerini gönderdi. Çatışmalar sırasında Giustiniani'nin öldürücü şekilde yaralanması, Bizans'ın moralini bozmuş ve Yeniçerilerin bir dayanak oluşturmalarına ve duvara bayraklarını dikmelerine imkan vermiştir. İmparator Konstantin adamlarını son bir çabayla yönetmeye çalıştı ancak çarpışmada düştü ve savunucular bozguna uğramaya başladı. Böylece 29 Mayıs 1453 Konstantinopolis'in zaptına işaret etti.
Videomuzun sonuna geldik. Fatih Sultan Mehmet'in dehası ve İstanbul'un fethi, tarihin en büyük dönüm noktalarından biriydi. Eğer bu efsanevi liderin hikayesinden ilham aldıysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarımızda daha fazla tarih ve efsaneyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.